Yeni güncelleme haberi geldi. Buraya düştü. altı nokta kırklık güncelleme haberi geldi ve okudum, heyecanlandım arkadaşlar açıkçası. Bununla ilgili de video hazırlamak istedim. Burada beni heyecanlandıran konu Plarium puan programı beni heyecanlandırdı. Çünkü işin sonunda bir efsanevi kahraman alacaktık. Hemen bakalım neymiş bu e, olayın aslı diye baktım. Şöyle girdim. Arkadaşlar buradaymış yeri. Evet, baktığım zaman gerçekten de bir efsanevi kahraman parça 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 verilecek ve işin sonunda yüz parça elde ettiğimizde bunu parçalardan çağıracağız kahramanı. İkinci olarak bir kalıntı, yine parça parça ödüller ile güzel kalıntılar vereceğini söylüyor. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, güzel kalıntılar var açıkçası yani. Efsanevi altı yıldızlı algılama değil mi bu? Yanlış olmasın. Yani gifler ve diğer ödüllerle birlikte oldukça güzel şeyler var yani. Arkadaşlar bu arada kahramanımız Silvan Gözcüleri olduğu için Silvan Gözcülerinin aksesuar, yüzük vesairesi verilmiş. Ve işin sonunda daha da tuhafı, bu kahramanın ruhunu da buraya koymuşlar. Bir yıldızdan başlıyor, iki yıldızlı, üç yıldızlı diye gidiyor arkadaşlar. Güzel bir şey dedim yani, en azından bir ücretsiz kahraman, ücretsiz ekipman, ücretsiz ruh elde etmiş olacağız dedim. Ama bir baktım ki gerçekten de bu öyle kolay bir şey değilmiş. Çünkü yirmi beş bin puan istiyor bize efsanevi kahramanı alabilmemiz için. Tabii ki kasarız. Hiç affetmeyiz. Hepimiz kasarız bu puanı. Ama uzun sürer arkadaşlar. Öyle hemen ha deyince olacak bir şey değil. Ve işin tuhafı bu kahraman taşlardan çıkmıyor. Sadece buradan puan kasarak elde etmiş olacağız. Yani iyi mi kötü mü bilemedim. Siz karar verin. Arkadaşlar ama kahraman bence fena değil. Güzel bir kahraman ve burada baktım biraz daha inceledim de çok detaylı incelemedim açıkçası burayla ilgili. Ve çok uçuk bir fiyat. iki bin beş yüz, yani bundan on kez almamız gerekecek değil mi? Yanlış olmasın, yirmi beş bin puan elde etmemiz için. Ve internet sayfasından elde edebiliyormuşuz ve işte ileri düzey. Baktım bu ileri düzeye de şu an için koymamışlar. Muhtemelen buraya da koyacaklar. Bunun ödülünü alabileceğiz buradan. Ve sonra e, oynanış ödüllerinde var. Oynanış ödülleri burada vardı ve üç tane. Muhtemelen artık her gün üç tane buradan alacağız. Burada güzel, en azından üç tane biriktireceğiz arkadaşlar. Hiçbir şey yapmasak bile günlük girişlerle e, oyun oynadığımız sürece üçer üçer gideceğiz. Bakalım kaç günde kaç senede alırız. <laughs> Ve tabii ki bilmiyorum, turnuva etkinliklerde koyacaklardı sanki, öyle okudum sanki haberlerde.
Oralarda falan olursa biraz daha erken elde etmiş oluruz. Şimdi arkadaşlar Silvan Gözcülerinde yeni bir efsanevi kahraman ve ücretsiz diyebilir miyiz? Diyebiliriz ama <laughs> zor bir ücretsiz, öyle herkesin alabileceği bir ücretsiz kahraman değil gibi sanki. Evet, belki biz görürüz, belki göremeyiz. Belki bizden sonrakiler görür, belki bizden öncekiler görür vesaire. Evet, kahramanımız e, efsanevi bir kahraman ve kırmızı renkli arkadaşlar. Efsanevi ve destek türü bir kahraman. Ve kahramanın şöyle birinci becerisine bakalım. Vuruşu atak üzerinden bu kahramanlara, destek türü kahramanlardan vuruş beklemeyeceğiz. Zaten bu kahramanlar becerisinin içerisinde ne yapıyorsa yapıyor. Yani iyileştirme yapıyorsa iyileştirmeci, ondan yararlanacağız. Dezavantajla e, iş yapıyorsa dezavantajından yararlanacağız. Bu kahraman hasar vursun diye atak kasmayacağız arkadaşlar. Bunu söyleyelim de. Evet, birinci becerisine baktım. Bir düşmana üç kez saldırır. Her vuruş yüzde otuz ihtimalle hedefin üzerindeki tüm H P yana dezavantajlarının süresini bir tur arttırma özelliği var. yüzde otuz ihtimal de olsa üç kez saldırdığı için e, bence güzel ama bir düşmana yapıyor bunu. Eee... Orta halli. Birinci beceriye göre fena değil ama üç kez saldırması güzel. Her vuruş yüzde elli ihtimalle hedeften rastgele bir avantajın süresinde bir tur azaltır. Fena değil birinci beceriye göre. Evet, ikinci becerisine baktığımız zaman tüm düşmanlara saldırır. yüzde seksen kitaplarında yüzde yüz ihtimalle iki tur boyunca H P yana dezavantajı verir. Oldukça güzel. H P yana dezavantajı artık birçok yerde işimizi görüyor. Yani eskiden bir tek örümcekteydi, şimdi Hydra Boss'ta, örümcekte, Kıyamet Kulesi'ndeki e, buz örümceğinde gibi ve birçok yerde de işimizi görüyor. Oyuna her güncelleme, her bölüm geldiğinde bu dezavantajların değeri artıyor arkadaşlar. yüzde yüz ihtimalle ve kahraman çok fazla da kitap istemiyor. Yani o da güzel, efsane bir kahraman. Çünkü efsane bir kitap kasma olasılığımız düşük. Tüm düşmanlara saldırır. Tüm düşmanların dönüş metresini yüzde on beş azaltır. H P yanı dezavantajlarına sahip düşmanların dönüş metresini fazladan yüzde on beş daha. Yani yüzde on beş, yüzde on beş daha, yüzde otuzluk bir dönüş metre. Öncelikle A iki sonra A üçünü kullanacak. Bence güzel. Yani e, H P yanı dezavantajının sahip düşman sayısına göre de dönüş metre azaltması da güzel. Bunu hani örümcekte falan etkisini görürüz ve bunu kitapladığımızda dört turda bir yapacak. Ve bunu tüm düşmanlara saldırarak yapacak. Güzel, fena değil. Fena değil. Kahramanın pasifi ilginç bir pasif açıkçası. Bir şampiyon bir H P yana dezavantajına sahip olan bir düşman tarafından saldırıya uğradığında şampiyona şampiyonu aldığı hasarın yüzde yirmi beşi kadar iyileştirir diyor arkadaşlar. Bakın burada destek kahraman olduğunu gösteriyor bize. Yani bir iyileştirme yapıyor. Bu şampiyon H P yana dezavantajına sahip olan bir düşman tarafından saldırıya uğradığında.
Yani her şeyden önce bu kahramanın A ikisini atacağız boss'un veya işte rakibin üzerine ki hem iyileştirmesinden hem dönüş metre azaltmasından yararlanacağız ve aynı zamanda devam ediyor pasifinde. Ee, aynı zamanda yüzde on beş ihtimal kitaplandığında yüzde otuz ihtimal ile saldırganın sahip olduğu tüm H P yanı dezavantajlarının dezavantajlarını anında etkinleştirme özelliği var. Bu da fena değil. Hani e, küçük örümcekler için tank kahramanı kırmızı renkli kullandığımızda ve H P yanı verdiğimizde ve seri bir şekilde örümcekleri geçmemizi sağlayacak. Yani güzel bir kahraman. yirmi beşinci bölümde örümcekte sıkıntı yaşayan, süresi uzun olan arkadaşlar yirminci bölümde de kullanılır tabii ki. Yani özellikle mavi renkli örümceklerde, şey pardon, yeşil renkli örümceklerde bu kahraman da tank kahramanı yaparak küçük örümceklerin almış olduğu H P yanı bu versin veya başka bir H P yanı, e, yanı kahramanı versin, hiç fark etmiyor. Yani bunu tank yaptığınızda o H P yanıklarını anında hasara çevirecek ve örümcek bundan dolayı da büyük örümcek direkt hasar alacak. Bence güzel bir özellik ve aynı zamanda kahraman H P ve defans değeri de oldukça güzel. Yani öyle tank dedim ya, tank kahramanı olarak da kullanılabilecek arkadaşlar. H P'si yirmi dokuz on dokuz bin, defansı bin iki yüz, bin üç yüz diyebiliriz hatta. Hızı da yüz, oldukça güzel. Yani kullanışlı güzel bir destek türü kahraman ve Silvan Gözcülerinin endeksi daha açılmadı ve grubunda da başarılı bir kahraman olacaktır yani iyileştirme falan da var. E P yanı, karşı saldırı, üç şey, üç kez saldırma, dönüş metre azaltma özelliklerini göz önünde bulundurduğumuzda Silvan Gözcüleri endeksi de kısıtlı kahramanların olduğu yeni bir endeks olduğu için bence yani kolay alınsaydı çok güzel olacaktı ama maalesef muhtemelen bu Silvan Gözcülerinin yıldızlarını ben mor, şey bitiririm grubunda. <laughs> Sonrasında bu kahramanı elde etmiş oluruz. Evet, süre olarak uzun, bayağı bir uzun. Yani öyle hemen kısa sürede verim vermeyecekler bu kahramanı anlaşılan. Artık oynuyor oynuyor alacağız arkadaşlar. Benim hoşuma gitti kahraman, kötü değil. Hani çok popüler bir efsane bir kahraman da değil tabii ki ama kullanışlı, kullanılabilecek birçok güzel e, yönleri var tabii ki. Videomuzun sonuna geldik. Yeni güncelleme geldiğinde çok detaylı inceleyeceğiz güncellemeyi. Değişikliklerden konuşacağız, bahsedeceğiz ve yeni bir füzyon geliyor. Onunla ilgili de videolarımız olacak. Umarım gelecek olan füzyonu da elde etmiş oluruz birlikte. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.